Merhaba arkadaşlar. Daha önceki dersimizde tablomuzu görmüşsünüzdür. Şimdi bu tabloda dikkat ettiyseniz bayağı karışık satırlar, sütunlar birbirine çok yakın. Ve bunu yazıdan çıktı aldığınızda hani satırın başından sonuna kadar takip etmesi biraz zahmetli oluyor. Ondan dolayı bir renklendirmeye ihtiyacımız olabilir. Biz şöyle basit bir renklendirme yapabiliriz. Mesela birinci satırda dolgu yokken ikinci satıra bir dolgu verebilirsiniz. Şöyle yeşil benzeri bir dolgu verdiniz. Ama bunu tek tek her defasında yapması bayağı zahmetli oluyor. Yani toplu bir şekilde ve benzeri durumlarda biçim boyacısını kullanabilirsiniz. Örneğin aynı kuralla devam etmesini istiyorum. İlk iki satırımı seçtim. Burada biçim boyacısını seçtiniz. Biçim boyacısı bunu zaten durumu şey yapmış olduğunda, işleme aldığında geriye kalanları uygulayacak. Biz ne yaptık? İki satırımızı seçtik ve biçim boyacısını ile hafızaya aldık. Aynı kuralları uygulayacak ve kuralları uygulayacağı benzer yerler seçtiğimizde ne yapmış oldu? Gördüğünüz gibi uygulamış oldu. Tabi bunu sonuna kadar götürmesi mümkün. Ancak biz burada ne yapıyoruz? Bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde metni sütunlara dönüştürme özelliğini göreceğiz. Veri menümüzün altında metni sütunlara dönüştürme özelliğimiz var. Bu nerede işinize yarayacak? Örneğin siz bir tablo yaptınız. Bu tabloda adı ve soyadı kısmını birleşik tek hücre içerisinde yazdınız. Ancak 1000 kişilik listeyi yaptığınız tablonuzda size dediler ki arkadaşım bu yanlış oldu. Hatalı bir tablo oluşturdum. Biz adı ve soyadı kısmını tabloda ayrı ayrı istiyoruz. Bizim formatımız bu şekilde. Senin bunu ayırman gerekiyor diye. Şimdi bunu tabii yaparken birden fazla yöntem var. Ancak biz metni sütunlara dönüştürme yöntemini kullanacağız. Geldiniz, tabloyu ayıracağınız bölümü seçtiniz. Hücrelerinizi seçtiniz. Ne yapacaksınız? Burada metni sütunlara dönüştüreceksiniz. Tabii burada kuralınız ne? Çünkü metni sütunlara dönüştür dediğinizde size iki ayrı biçimde geliyor. Bir sabit genişlikli, bir sınırlandırılmış. Genel sabit genişlikli bizim bu özelliğimize uymuyor. Sabit genişlik dediğinizde örneğin 5 karakterden sonraki kısmı ayıracak. Biz sabit genişlikli değil sınırlandırılmış isteyeceğiz. Devam edelim. İlerle dediğimizde bize sekme mi? Hayır, boşluk mu? Neye göre? Noktalı virgül mü? Aradaki ayırma kriterine bunu sormuş oluyor. Biz boşluk olmasını istiyoruz.
Şurada metin niteleyicisi yok. Biz boşluk olduğunda ayırmasını istiyoruz. İlerle dediğimizde ne yapmış oldu? Şu an bize ön izlemede gösterdiği şekilde ismi aldı. Soy ismi ayrı olarak ayırmış oldu. Gördüğünüz şekilde şu an isim ve soy isim farklı hücrelere gelmiş oldu. Tabi bunu farklı bir örnekle de görelim. Şurada da gördüğünüz gibi soy isim ve isim gelecek şekilde yazılmış. Ancak bir önceki örneğimizde olduğu gibi boşluk değil, arada tire işareti var. Yine hücrelerimizi seçtik ve metni sütunlara dönüştür dedik. Yine sabit genişlikte değil, sınırlandırılmış şekilde olacak. Bu sefer boşluk kullandığımızda herhangi bir ön izleme olmadığını göreceksiniz. Diğer dediniz. Burada kriteriniz neydi? Tire işareti olmasıydı. Kısa tire. Şu an gördüğünüz gibi seçtiğiniz gibi ön izleme de hemen gelmiş oldu. İleri dediğimizde ne yapmış oluyor? Ayırmış oluyor. Ancak isim soy isimden sonra gelmiş oldu. Şunu sütunu tamamını seçip kes diyebilirsiniz. Bu arada kesip kopyalama seçeneklerinden birini görüyorsunuz. Şurada yapıştırmaya geldiğinizde kesilen hücreleri eklediğinizde ne yapmış olacak? Direkt hücreyi bir başa aktarmış olacak. Tabi yapıştırma seçenekleri Excel'de önemli bir konu. Ancak formülleri gördükten sonra devam edeceğiz bu konuya. Neden? Çünkü formül yapıştırma seçenekleri esnasında da değişiklik olduğunu göreceksiniz. Formüllerden sonra ayrıntılı yapıştırma seçeneklerini de görmüş olacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.